Merhaba çocuklar. Bugün Buğra ve Nida uçaklarını uçurarak benim yanıma geldiler. Bakın Buğra'nın mavi, Nida'nın da pembe bir uçağı var. Nida, senin uçağın hangi renk anneciğim?
Pembe.
Buğra, seninki?
Mavi.
Mavi bir uçağı var. Şimdi bakalım uçağımızın içinde neler varmış. Hadi açalım onları. Hep birlikte oynayalım. Getir bakalım Nidacığım. Evet, Buğra uçağını açtı. Nida da açtı. Bakalım şimdi uçaklarından neler çıkacak. Evet, Nida'nınkini de açalım. Açtım. Buğra'nınki mavi, Nida'nınki pembe. Hemen uçaklarını kurmaya başladılar. Ay, Buğra'nınki galiba bir. Ne Buğra seninki? He?
Rampa.
Ramp.
Bir elimde şu an rampa. Kalkıda. Ve bir park.
Nida'nınki de bir merdiven. Şimdi biz onları kuruyoruz. Sonra da çok güzel oyunlar oynayacağız. Hadi bakalım kuralım. Ne o Nida'cığım?
Aynı.
Aynayla ne yapacak bebeğin?
Ana bakak.
Aynaya bakacak. Peki.
Abufa.
Evet, çok güzel pembe bir arabası var. Buğra.
Kakıla.
Evet, orada da bir şezlongla şemsiye var. Buğra helikopter pistini kurdu. Bakın üstünde H var. Yani o bir helikopter pisti. Burada bir kaydırağı var, rampası. Uçağın burada bakın pilotları var. Uçağı kim kullanıyor Buğra?
Pilot.
Pilot kullanıyor. Nidacığım, senin uçağını kim kullanıyor?
Metin ufak bir kolunda.
Bakayım pilotlarına senin. Evet, bakın Nida'nın da iki tane pilot var. Buğra'da da var. Buğra'cığım, arabalarını diz bakalım anneciğim. Bazı arabaların ters. Ne o anneciğim? Merdiveniymiş o da. Bakın bu da Nida'nın neyse? Bebeği.
Çıktı bende.
Evet, o da uçaktakilerin valizleri Buğra.
Yeşil.
Yeşil.
Hadi hep birlikte kalkı
Sarı. Seninki de sarı. Evet. Bakın Nida şimdi uçağını kurdu. Burada merdivenleri var. Burada bir şemsiyesi, şezlongu var. Buradaki merdivenlerden çıkıp şezlongda oturup bebeği güneşlenebilecek. Çok güzel pembe bir arabası var bebeğinin. Burada yatağı var. Ay, aynası var, koltuğu, çekmeceli dolapları var. Nida, senin uçağın çok güzelmiş. Şimdi de Buğra'nınkine bakalım. Buğra'nın bakın burada bir helikopter pisti var. Oraya helikopterini koymuş. Burada arabaları var.
Buradan kayıyor araba. Ama bu iyi kaymadı, şimdi benim.
Bakın Buğra şimdi arabalarını kaydırıyor uçağın rampasından. Şimdi Buğra'cığım gel bakalım, senin arabaların böyle bir yolculuğa çıksınlar. Sonra uçağa binecek olsunlar. Bu yeşil arabanın çantası olsun, tamam mı? Hadi bakalım.
Çünkü bu yeşil araba ya.
Sen onun bak burada da var ya sizin uçaklarınızın valiz koyma yerleri var, bakın orada. Onları da açın bakalım. Onu da aç anneciğim. Bakın burada da bir rampa var. Şimdi Buğra oradan arabanın çantasını götürüyor. Uçağın içine götürecek. Buğra arabaların buradan uçağa binsin. Hadi bakalım hepsini sen sırayla konvoy yap. Konvoyla binsinler sıra sıra uçağa. Helikopterin de uçup gelsin. Nidacığım sen ne yapıyorsun? Ha, bakın Nida'nın da uçağının burada arka tarafında bir rampası var. Evet.
Oranla değil, merdiven.
Heh, merdiveni var. Pardon, ben yanlış söyledim. Merdiveni var. Şimdi Nida'nın bebeği geliyor.
Meyve.
Hı, nereye gidiyor?
Meyve.
Evet, uçağa binecek galiba. Uçağa oradan binecek. Hadi binsin bakalım. Bakın mor merdivenden çıkıyor Nida'nın bebeği. Evet, uçağa geldi şimdi. Ne yapacak uçakta?
Kakırak ufakta.
Ne yapacak?
Kakırak.
Yatacak. Peki hadi yatır bakalım. Uykusu gelmiş galiba. Bakın Nida'nın bebeği uçaktaki pembe yatağına yattı. Burası bir uçak ev galiba Nida, değil mi?
Benimki de uçak otoparkı.
Uçak otoparkı.
Benimki ufak ufak ev.
Uçak ev. Peki şimdi ne yapıyor bebeğin kızı?
Uyuyor.
Uyuyor. Hadi uyusun bakalım.
Gı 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 gı. Uyu anne.
Uyandı mı?
Uya.
Ay, Nida'nın bebeği uyandı. Ne diyorduk uyanınca?
Anne bakıyor.
Aynaya mı bakacaksın? Günaydın dedin mi bebeğine?
Bir de dişlerini fırçalıyor o da. Nerede? Bir de o da kedinin kakıra.
Günaydın. Hadi bu. Dişlerini fırçalayacak. Tamam. Hadi otursun. Dur bakalım koltuğu neredeydi? Ben bir düzelteyim.
Baka.
Şöyle koyalım. Koltuğuna bebeği oturtturalım. Heh, oturttur bakalım. Evet, ben sana yardımcı olayım.
Kedinin kakıra.
Dişlerini mi fırçalayacak? Bakın bebek oturdu şimdi.
Kedi kedinin.
Evet. Ay ne kadar güzel oturdu. Onun çok tatlı bir sandalyesi varmış. Aynaya bakıyor şu anda, dişlerini fırçalıyor. Şimdi ne yapacak?
Hadi bakalım oynasın arabasıyla.
Bata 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 bata.
Buğra'nın da helikopteri havalandı. Bebek de arabasıyla oynuyor. Bakın. Ay, bir ileri bir geri götürüyor arabasını. Senin bebeğin arabayla oynarken ben bir Buğra'ya bakayım.
Benim uçağım gitmek üzere.
Buğra'cığım, senin helikopterin uçtu mu? Ben görmedim. Bir bana gösterir misin tekrar? Nasıl uçtu o? Şimdi sen arabaları buradan sırayla bindirdin mi? Gel bakalım bindirelim. Ben görmedim nasıl bindiğini. Şöyle bir konvoy yapalım buraya. Bakın arabalar uçağın etrafında konvoy oldular. Bu da yeşil arabanın çantası. Önce helikopter gelecek galiba. Çantası uçakta mı kalsın? Peki. Şimdi önce hangisi gelecek Buğra'cığım?
Bata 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 bata.
Bakın helikopter pervanelerini döndürerek geldi ve piste iniş yaptı.
Bata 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 bata.
Uçağa ilk olarak bir helikopter bindi. Sonra bakın burada konvoy arabalar var. Buğra onu alttaki rampadan bindirdi ilk arabasını. Sonra diğerleri geliyor.
Ben valizini.
Ben de bunlara yardımcı olayım. Ha, nereye gitti valiz? Buğra valizi bindirdi. Valizi götürdü uçağa, yerine koydu. Nidacığımın da bebeği arabasıyla oynamaya devam ediyor. Evet, Buğra'nın şimdi ikinci arabası rampadan çıktı ve yerini aldı uçakta. Şimdi diğerleri geliyor bakın. Ay, burada da çok güzel iki tane tatlı araba varmış. Onlar da geliyor. Gelsinler bakalım. Hop.
Bu araba zıpladı.
Zıpladı mı?
Zıpladı.
Heh, o da zıpladı. Evet, bütün arabalar uçakta yerlerini aldılar. Uçak çok mu hızlı uçuyor acaba? Helikopter de orada. Bakın burada da uçağın tamir atölyesi var. Burada matkaplar var, testereler, çekiçler var. Bunlar da uçağın göstergeleri. Bütün arabalar uçağa bindi. Şimdi havalanıyor uçak. Buğra, uçağını havalandır. Bakın uçak uçuyor. Uuu, gökyüzünde nasıl da uçuyor bulutların içinde. Bütün arabalar içerisinde. Buğra'nın uçağı uçuyor. Ve şimdi piste iniş yaptı. Şimdi ne yapacaklar? Hepsi uçaktan inecekler. Hadi indir bakalım. Oo, Buğra uçurdu arabalarını. Heh. Şimdi arabaları Buğra'nın rampadan iniyor bakın. Hop. Öncelikle bir mavi araba geldi. Beyaz araba geldi.
Bata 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 bata
Helikopter de yerine geçti tekrar. Ay, bir çanta geldi. Sonra ne varmış? Bir küçük yeşil araba. O da geldi.
Zum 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 zum.
Diğer arabalar da geldi. Evet, Buğra'nın arabaları inmeleri gereken yere indiler. Uçak boşaldı. Bakıyorum yolcu kalmış mı? Evet, uçağın arka rampası da kapanıyor. Evet. Bakıyorum şimdi Buğra uçağını topluyor.
Şimdi rampada çıkıyor.
Rampasını söktü.
Koyduk. Şimdi bunu çıkaracağım.
Onu çıkarıyor. Evet ve uçağını topladı Buğra. Evet, şimdi Nida ne yapıyormuş bakalım. Nidacığım, bebeğin oynadı mı arabasıyla?
Evet.
Evet, şimdi ne yapacak kızım?
Bir de kakanı dedi.
Tekrar mı uykusu geldi? Ha? Uykusu mu geldi tekrar? Tamam, o zaman yatağında dinlensin biraz.
Tamam, sonra diyor inatçı.
Tamam, geri uyansın sonra.
Kapatamadım ben. Ben uçağımı uçurup gidiyorum.
İstersen Nida'yı beklesen de.
Ben de Nida'nın
Bebeği uyusun. Ha, hadi beraber şimdi Nida'nın uçağıyla ilgilenin bakalım.
Tamam. Ben de arabasına bakayım. Ha, nani.
Günaydın diyor Nida bebeğine.
Anne, ben de yapabilir miyim?
Tabii ki anneciğim, yapabilirsin.
Anne, ben de yapabilir miyim? Bak bu meme bebe mi? Abu fufu mama mı? Günaydın.
Günaydın.
Bunu sandalyesi nerede? Ha?
İsterseniz biraz güneşlensin. Hava çok güzel. Bakın güneş çıkmış. Nereden çıkıyor bebek? Şimdi şezlonga oturacak. Otursun bakalım şezlonguna. Ha? O ben sana yardımcı olayım. Hı. Bakın bebek şezlongda güneşleniyor. Ay, hava da çok güzelmiş. Bebek indi.
Şimdi biraz arabasıyla oynasın. Şimdi birazcık aynaya baksın. Şimdi çekmecesinden pijamalarını giysin.
Bak, bak bunun sayası burada. Bak bunun sayası burada.
Şimdi yatağına gitti.
Sandalyesi de orada.
Şimdi uyudu.
Çiçi dede oldu.
Ne diyor?
Dede oldu. Dede oldu.
Hadi şimdi biz Nida'nın uçağını da toplayalım. İkisi de tekrar. Ha, bebek de gelmesi gereken yere geldi. Bakın merdivenlerden indi. Gidiyor artık.
Gidiyor artık.
Şimdi Nidacık da uçağını toplasın. Hadi Nida'nın da uçağını toplayın. Evet, Nida ve Buğra Nida'nın uçağını topluyorlar. Bebeği alalım. Bebek artık gelmesi gereken yere geldi. Hı, toplayalım uçağı. Şezlongunla merdivenini de al kızım.
Akık.
Çıktı kızım, kırılmadı.
Evet, Nida da uçağını topladı. Buğra da uçağını topladı. Arka rampasını da Nida kapatıyor bakın. Çantasını bana ver kızım, ben koyarım. Heh. Tamam. Bakın bunun arkada da bir merdiveni var.
Mako. İçeri ko.
Tamam. Şimdi merdiveni de kapat Nidacığım. Evet. Hadi bakalım. Şimdi tekrar götürün uçaklarınızı. Başka bir yerden tekrar başka yolcuları almaya gidin. Evet, Buğra ve Nida'nın uçağı kapandı. Bakın kapalı hali de böyle. Şimdi buradan motorlar çalışmaya başladı. Uçağın motorlarını göstereyim size. Buğra'nınki havalandı gidiyor. Nida'nınki de havalandı gidiyor. Götürüyor Buğra ve Nida uçaklarını. Hoşça kalın.